Elhamdülillahillezî hedâna lihâdâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Ve mâ tevfîkî ve i'tisâmî illâ billah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi sellem. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi sellem. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Rabbi e'udhu bike min hemezâti'ş-şeyâtîn ve e'udhu bike rabben yahdurûn. Bismillahirrahmanirrahim. Ve enzelallahu aleykel kitâbe vel hikmete ve allemeke mâ lem tekun te'lem ve kâne fadlullâhi aleyke azîmâ. Sadakallâhu'l azîm. Allahümme enfa'nâ bil Kur'ânil azîm ve bârik lenâ fîhî velhamdülillâhi rabbil âlemîn. Ve estağfirullâhel hayyel kayyûm. Hassantukum bil hayyil kayyûm ellezî lâ yemûtu ebedâ. Ve defa'tu ankumus sû'e bilâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azîm. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerinin yüce dinini bize getiren Muhammed Mustafa'mıza sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ayı doğduğu kıymetli ay çıktı. Rabbim tekrar nasip eylesin. Şimdi akşamdan sonra şeyi gördüm, hilali. Rabiul Ahir ayı girmiş oldu. Yeni ay girdiğinde de vazifeler var ama Ramazan-ı Şerif Risalesinde yazmıştım onları. Okuyabilenler, yapabilenler yapsalar iyidir. Bu yeni ay artık ilk gece değilse de, çünkü ilk gece görülmüyor İstanbul'da. Başıdır. Tebareke-i Şerif, Tebareke suresi okunsa ay başlarında iyi olur. Gökteki ay hesabı. O otuz ayettir. Bir ay muhafaza ediyor inşallah. Yani bu gece inşallah Tebareke'yi okuyun, hem ay başı niyetiyle okuyun. Artık her gece okuyamasanız da bir muhafaza olur inşallah. Ondan sonra Allah'ın bu ayı da, bütün aylar Muhammed Mustafa'nındır sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü aylar onun hürmetine yaratıldı. Gökler onun hürmetine, yerler onun hürmetine. Onun için biz onu methetmeden duramayacağız. Devamlı ondan bahsedeceğiz, onu tarif edeceğiz, onu tanıtacağız. Sevgisini kalplerimize işleyeceğiz, yerleştireceğiz. Hocaların işi bu olmalı.
Evet, din adamları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şanından, şerefinden çok bahsetmeleri lazımdır. Onu çok tazimle anmaları lazımdır. Hiç salavatsız bırakmamaları lazımdır sallallahu aleyhi ve sellem. Efendim, dini beğendirmek, kainatın efendisini sallallahu aleyhi ve sellem büyük göstermek, yani büyüklüğünü ifade etmeye çalışmaları lazımdır. İşimiz bu. Bizden başka bir iş kimse beklemesin. Biz beceremeyiz başka iş. Zaten bir hoca kırk iş beceriyorsa o bu işi doğru beceremez. Bundan dolayı e biz geliyoruz, gidiyoruz. Efendim, sen hep bize bu konuları anlatıyorsun. E ne anlatacağım? Ayet okuyacağız, hadis okuyacağız. Efendim, muhtelif konular, farklı konular yapıyoruz ama işimiz budur. El ulemâ'u ümenâullah. Hadis-i şeriftir. Alimler Allah'ın güvendikleri emin kimselerdir. Allah onlara ne vermiş? İlim emanetini vermiş. Herkese niye ilim vermiyor? Çünkü emaneti taşıyabilen var, taşıyamayan var. Bir de berbat eden var. Onun için el ilmu emanetun alâ anâkil ulemâ. İlim nedir? Alimlerin gerdanları üzerinde Allah'ımızın emanetidir. Ne buyuruyor? Estaizu billah. Ve izâ khadallâhu mîthâqallezîne ûtul kitâb letubeyyinunnehu linnâsi ve lâ tektumûneh. Allah kendilerine kitap verilenlerden söz aldı. Peygamberlerden de söz aldı, alimlerden de söz aldı. Ali Haydar Efendi babamız Kur'an-ı Kerim'in kenarında bu ayet-i kerimenin tefsirine, hamişine o hadis-i şerifi yazıyor. Allahu Teala peygamberlerden ne söz aldıysa alimlerden aynı sözü aldı. Fakat peygamberlerin hepsi sözünü tuttular. Onlar masum. Fakat alimlerin hepsi sözlerini tutmadılar. لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ. Mutlaka ant vererek, kasem ederek insanlara bu hakikatleri anlatacaksınız. Ve lâ tektumunehu. Hiç gizlemeyeceksiniz. Söz mü söz? Ne oldu sonra? Yahudi alimleri ne yaptı? Efendim ehli kitap alimleri ne yaptı? فَنَبَذُوهُ وَرَا ظُهُورِهِمْ. Sırtlarının arkalarına bu sözleşmeleri attılar. Tevrat'ı tahrif ettiler, değiştirdiler. O zamandaki hükümdarlara yaranmak için. Hükümdarın çocuğu zina etti. Recmetmek lazım kitaba bakarsan. Ondan sonra dedi kitabın üzerine efendim bir çizgi çizdiler. O ayeti kapattılar böyle.
Ondan sonra millet cahildi. O, o zaman Tevrat'ı, İncil'i bilen alimler ancak bilebiliyor. Halk hiçbir şey bilmiyor. Onun için onlar ne derse öyle. Kapattılar üstünü. Ne yaptılar? Onun yerine bir ceza tayin ettiler. Eşeğe ters bindireceksin, suratını da siyah boyayacaksın. Ondan sonra sokaklarda dellal bağırtacaksın. Bu zina etmiş diye işte millet hakaret edecek falan. Allah'ın hükmü buymuş. Ne alakası var? Böyle işler yaptılar. Veşterev bî semenen kalîlâ. Az bir para satın aldılar karşılığında. Az para deyince çok paraya olur mu? Hiç olmaz. Bu niye az diyor? Kul metâ'ud dünya kalil. Başka ayette diyor ki dünyanın tümü azdır. Onun için bütün dünyayı alsa da bir hoca bir ayeti hadisi gizlese, değiştirse sattı dinini sattı. Battı. Kendini de batırdı, millet de batırdı. Febîse mâ yeşterûn. Karşılığında satın aldıkları şey ne kötüdür. Allah'ın ayetini veriyorsun, para alıyorsun. Şimdi hafızlar çok, Kur'an-ı Kerim'in mucizesi korunmuşluğu var. Fakat hükümlerde yine yanlış fetva verenler var mı? Var. Aynı ayetten yanlış yanlış manalar çıkaranlar var mı? Vardır. Çok. Bakara suresi altmış ikinci ayet-i kerimesinden bu kadar ilahiyetten profesörler ehli kitabın, Efendimiz'e uymayan, İslam'a girmeyenlerin cennete gireceğine karar verdiler. Nasıl karar verdiler bu karar? İşte Bakara altmış iki böyle diyor diyor. Halbuki öyle demiyor. İşte. Hocam şimdi Resul Hocam burada. Allah bereketinden istifade ettirsin. Şimdi söylüyor. Birisi çıktı diyor ilahiyattan yine ne diyor? Peygamberimiz kırk yaşına kadar müşrikti. Allah Allah. Şimdi öyle diyor diyor. Ama şimdi ne oluyor bir de? Bir de ayet okuyor peşine. He? Bir de peşine ayet okuyor bak. Derler bir adamın birisi hanımına dedi ki, onun konuşma şekli de var da onu yapmayayım hep de. Dedi hanımına ki, bana bak dedi. Bu yakınlarda bir hoca türemiş dedi. Hasta okuyor, büyü bozuyor diyerek sakın dedi. Ondan sonra gitmeyesin. E niye gitmeyeyim dedi. Ben de şifa olur, hasta olsam okunurum dedi. Vaaz ediyormuş dedi falan, sakın gitmeyesin. Ya sen diye beni niye ilimden engelliyorsun? Dedi sonra tecavüz ediyormuş dedi kadınlara. Olur mu dedi, ben deli miyim dedi yani, o öyle bir şey olsa ben anlarım zaten, sen bana niye bunu tembih ediyorsun? Ama dedi kitaptan fetvasını da bulmuş, yerini de gösteriyormuş dedi. Bak şimdi görüyor musun? E çünkü insan cahil olursa, adam da çok uyanık, sahtekar, hokkabaz olursa bir kitabına uyduruyor işte. Anladın mı? Şimdi bu da diyor ki böyle, sonra ayette buluyor. Ne bulmuş? Bebecedeke dâllen. Allah seni dalalette buldu da fehedâ hidayete erdirdi. Bu ayet o mu demektir?
Bu ayetin iki tane manası vardı. Bir manası kafileden kayboldu. Efendimiz çocukken amcasından Şam'a giderken yolda kafilede kayboldu. Sonra Allahu Teala onu kafileye iletti, hidayet etti. Yani buldurdu. Öbür manası söyleyelim sana. O da nedir? Sen İslam'ın teferruatını, tafsilatını bilmiyordun. Çünkü peygamber olmadan bilemez ki, vahiy başlamadı. Ama İbrahim Aleyhisselam'dan kalan Hanif dini üzere miydi? Evet. Hiç puta taptı mı? Haşa. Hiç içki içti mi? Haşa. Hiç zina etti mi? Haşa. Hazreti Osman bile radıyallahu anh cahiliyet döneminde peygamberde olmayacak hoş. Ama o bile diyor ki hiç diyor efendim zina yapmamışım. Cahiliyette bu iş modayken yapmadım diyor. Allah Hazreti Osman'ı bile korudu da Efendimiz mi koruyamayacak? Ondan sonra sen Kur'an'ın tafsilatını bilmiyordun. Ama ne yapıyordu? Kâne hubbibe ileyhil halâ. Efendimiz'e tenhada kalma sevgisi verildi. Peygamber olmadan evvel. Kâne yetehannetü bi Hira. Nereye çıkıyordu? Nur, Nur Dağı'nda Hira mağara. Dağın adı ne? Nur Dağı. Mağaranın adı ne? Hira. O mağarada aylarca kalıyordu. Ne yapıyordu orada? Tefekkür, murakabe, Mevla'nın ayetlerini düşünmek, Mevla'yı zikretmek, bunları biliyor çünkü atalarından beri bu gelmemiş mi? Devamlı Allah diyorlar. Ondan sonra bu demek ki şu ayet bunu tafsil ediyor. Estaizu billah. Mâ kunte tedrî mel kitâbu velel îmân. Habibim sen peygamber olmadan evvel Kur'an'ı bilmezdin. E, imanı bilmez. O imanı bilmezdin demek, müşriktin demek değil haşa. Ya ne demek? İmanın tafsilatını bilmez. Allah'ın doksan dokuz ismi var, şu kadar sıfatı var. Bunun teferruatı var. Şimdi görmüyor musunuz? Ömrünü versen bitiremiyorsun. O kadar mesele geldi. Peygamberlikle beraber bu ilimler gönderildi. Velakin cealnâhu nuran. Biz Kur'an'ı nur yaptık. Nehdi bi men neşâ min ibadina. Tehdi bi men neşâ min ibadina. Artık sen bizim kullarımızdan dilediğimizi sen onunla hidayete kavuşturuyorsun. Ve inneke letehdi ilâ sıratı müstakîm. Sen dost doğru yola kavuşturuyorsun Habibim diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Nehdi bi men neşâ. Biz dilediğimizi kullarımızdan o Kur'an'la hidayete erdiriyoruz. Onun için şimdi Allah'ımız söz aldı. Hakikatleri gizlemeyeceksiniz. Doğruları söyleyeceksiniz. Hocalar ne yaptılar diyor eski ümmette? Sırtlarının arkasına ittiler bu tebliğleri. Para alarak, makam, mertebe, işte itibarım sarsılmasın diyerekten bunları değiştirdiler. Mevla da buyuruyor. Zemmediyor onları. Ne kötü şeyi aldılar, ne iyi şeyi sattılar, canlarını cehenneme attılar, sattılar. Çok kötü iş yaptılar. Şimdi bu ümmette de böyle işler olur mu? Olur. Çünkü Resulullah ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem? لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ مَنْ قَبْلَكُمْ. Sizden önce geçenlerin yaptıklarını aynen yapacaksınız.
Eski ümmette ne yaptılarsa benim ümmetim de yapacak. Onlar da anasıyla zina eden olduysa benim ümmetimde de olacak buyurdu. Oldu mu? Oldu. Bir hadisinde diyor şibran bi şibrin ve dira'an bi dira' karış karış derken arşın arşın kulaç kulaç gide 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 hatta lefseleku cuhra dabbille selektubu. Onlar kelerin yuvasına girdiyseler siz de gireceksiniz. Öbür hadis-i şerifte hazven na'li bin na'li vel kuzzeti bil kuzzeti, yani okların tüyleri var. O tüyleri birbirine kıyasla kestikleri gibi takunyayı takunyaya ölçerek efendim kestikleri gibi tıpatıp Yahudi sizden önce geçen ehli kitaba uyacaksınız. E onlar hocaları bunları yaptıysa bizim hocalar da yapacak mı? Yapacak. Yaptılar bile. Daha yeni de değil. Yüz seneden evvel çıktı. Ondan evvel de çıktı. Yani Mutezile'den, şuradan buradan, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den biraz sonra başladı bu. Şimdi bu bela böyle devam ediyor. Hakikatler gizleniyor. Adam işte siyasete karışıyor. Ondan sonra ben efendim itibar sahibi olayım, maddi imkan sahibi olayım. Şu makama göz dikmiş, oraya gelmem için böyle fetva vermem lazım, şöyle konuşmam lazım. Bu emanet alındı gitti. Alimler Allah'ın emanetini tevdi ettiği emin kimselerdir. Malem yuhalitus sultan. Devlet yönetimiyle içli dışlı olmadıkları sürece. Feyda halatum. Adam alim, hafız,